Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Narin nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın öğretmenim? Ben çok iyiyim. Çok çok iyiyim. Ve sizlere bugün çok önemli bir görev vermeye geldim. Hazır mısın Narin? Aa, neymiş o görev? Hemen anlatıyorum. Çocuklar, siz bugünkü derse kadar bir numaralı parmağınızı kullandınız. Bir ile iki numaralı parmağınızı kullandınız. Üç numaralı parmağınızı da kullandınız. Ama bugüne kadar hiç ilk üç parmağınızı aynı anda kullanmadınız. Değil mi Narin? Hayır, kullanmadık. Aynen öyle. Bugün o yüzden çok önemli bir görev yapacağız. Ne biliyor musunuz? Do, re ve mi notalarını karışık çalışacağız. Narin, heyecanlı mısın? Aa, çok heyecanlıyım. <laughs> Heyecanlı ol çünkü gerçekten artık bundan sonra çok güzel şarkılar çalmaya başlayabiliriz. <gasps> Gerçekten mi? Evet öyle. Bu dersten sonra belki bir sonraki ders ilk şarkınızı çalabilirsiniz. Ne dersiniz? O zaman öğrendiğimiz dört yaşındaki birlik notamızı ve öğrendiğimiz iki yaşındaki ikilik notamızla ilgili karışık do, re ve mi notaları çalışacağız. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı Narin? Tamam, tamam. Hadi o zaman dersimize başlayalım. La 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 la. <laughs> Merhaba tekrar çocuklar. Narin, rahat mısın orada? Çok rahatım, teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim bir tanem. Evet çocuklar, birinci ödevimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi notalarımızı karıştırdım ve hepsi de yine gördüğünüz gibi en büyük olan notalarımız birlik nota. Her biri kaç vuruştu? Yani kaç yaşındaydı Narin, hatırlıyor musun? Hmm, hatırlayamadım. Soruyu bir daha sorar mısın? <laughs> Bak şimdi. Her biri dört vuruş olan notalarımızın ismi neydi? Aa, dilimin ucunda, dilimin ucunda. Hatırla bakalım, hatırla bakalım. Hatırla, hatırla. Ben sana kopya vereyim mi? Aa, dört vuruş. Evet, her biri dört vuruştu. Yani dört yaşında diyebilirdik değil mi Narin? Evet, evet. Hadi bakalım. Yine etüdün sonunda iki nokta var. Hadi Narin, bu sefer cevap ver. İki nokta ne demekti? İki nokta tekrar demekti, hatırladım. Aynen öyle, aferin, çak. Çat. Evet arkadaşlar, iki nokta işareti tekrar demekti. Yani etütün veya şarkının sonuna geldiğimiz zaman tekrar başa dönüyorduk eğer başka bir iki nokta yoksa. Başka bir iki nokta varsa da onu da ilerleyen derslerde anlatacağım. O zaman her zaman olduğu gibi dört sayıp başlıyorum. Narin, benim için sayar mısın? Evet. Her zaman olduğu gibi şarkının sonuna gelene kadar söyleyeceğim. Tekrara geldiğimiz zaman, yani başa döndüğüm zaman söylemeden yapacağım. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım, benim için dört say.
Bir numaralı parmağımız do'da, iki numaralı parmağımız re'de, üç numaralı parmağımız mi'de. dört ve beş numaralı parmağımız da hemen alttaki tuşların üstünde, bastırmayacağız, çalmayacağız, üstlerinde duracak sadece. Hadi bakalım Narincim, dört say benim için. bir, ben sayıyordum <laughs> neredeyse. Ha, unuttunuz. Evet unuttum, hadi sen say benim için. bir, iki, üç, dört. Teşekkürler. Do, re, mi, re, do, re, mi, do. Baştan. iki, üç, dört. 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 Son. iki, üç, dört. İlk ödevimiz bitti bile. Yoruldun mu Narin? Hmm, hiç yorulmadım. İzlemek yormuyor çünkü. <laughs> Aynen öyle. Evet arkadaşlar, ikinci ödevimizi de gördünüz. Narin, sana bir soru. İkinci ödevle birinci ödevin farkı ne? Biliyorum biliyorum, söyleyebilir miyim? Söyle tabii ki, sadece sen varsın karşımda. İkinci ödevde, yani şimdi çalacağımız ödevde her biri iki vuruş. <gasps> Ay Narin, unutmamışsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk ödevimizde her biri dört vuruştu. Çünkü her biri birlik notaydı. Ama şimdi bu notada, bu etütte her biri iki vuruş. Çünkü bu notalarımızın ismi de ikilik nota. Tamam mı Narincim? Bunlar ikilik vuruş notanın değeri. Do, re, mi de notaların ismi oluyor. Tamam mı Narin? Bunu karıştırma. Tamam. Hadi bakalım, yine sen bana dört say ve ben aynı etüdün ikilik notası olanı, yani değerlerinin yarı yarıya düştüğü etüdü çalayım. Tamam mı Narin? Tamam. Hadi bakalım say. bir, iki, üç, dört. Do, re, mi, re, do, re, mi, do. Tekrar.
Son. Bu kadar arkadaşlar. Size kocaman alkış. Kocaman. Narin alkışlar. Alkış. <laughs> Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Yalnız Narin, ben sana biraz kırıldım. Aa, neden? Neden kırıldın öğretmenim? Neden biliyor musun? Ben çünkü yeni bir gömlek aldım. Sen onu fark etmedin bile. Aa, özür dilerim. Fark etmemişim. Bakayım. <laughs> Gömleğiniz çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Piyanolu gömlek aldım Narin. Hiç de demedin. Öğretmenim gömleğiniz yeni mi? Aynı piyanoya benziyor diye demeni bekliyordum açıkçası. Aa, özür dilerim ama gerçekten piyanoya benziyorsunuz. <laughs> Evet, bugün piyano kadını oldum. Siz beğendiniz mi çocuklar gömleğimi? Sana da alalım mı Narin? Aa, alalım alalım. Sana göre bulamazsak ben sana göre dikmeye çalışırım. Ay çok sevinirim. <laughs> Çocuklar, bu haftaki ödevinizi gördünüz. Do, re ve mi notalarının karışık çalışmalarını yapacaksınız. Lütfen bol bol çalışın. Her gün en az on dakika çalışın. Her gün en az on dakika çalışsınlar mı Narin? Çalışın çalışın. Hatta beş dakikada benim için çalışın. <laughs> Tamam o zaman. Her gün on dakika benim için çalışın. Her gün beş dakikada Narin için çalışın. Yani toplamda kaç dakika oluyor Narin? Hmm, düşünelim. on artı beş. on beş dakika. Evet çocuklar, her gün on beş dakika çalışırsanız gerçekten çok güzel piyano çalabileceksiniz. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Değil mi Narin? Beğensinler. Evet evet, beğenin. O zaman diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>